Minecopical kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bekle lan. Bekle.
Biraz sonra arkadaşım girecek map'e. Şimdi size çok güzel bir dünya göstereceğim. Bu arada ben Deniz, yanımda da Ali var. Minecopical kanalının bir kişisi, bir üyesi gitti, Mert. Yerine iki Barış ve Mehmet Ali geldi. Hepimiz elmasız tek. Bir kişi yanımdaki Ali, ben Deniz, Elmas. Ali Harbelioğlu, tek o Harbelioğlu. Yani o yüzden çok ses gelebilir.
Tamam Deniz.
Gelelim şu Redstone Home. Şimdi bakalım, oynayalım. Şimdi size yepyeni bir map göreceksiniz. Çok güzel bir map. Şimdi köy gibi gözüküyor ama bakın şu bir şehir.
Deniz bağlanmıyor.
İçinde çok şey var. Arkadaşım bağlanamıyor. Yani kuzenim bağlanamıyor. O yüzden şey bir iki saniye gelemeyecek.
Adı neydi?
Evet, zaten YouTube'a yollayacağım. Kuzenim delirmiş arkadaşlar. Neyse girelim biz eve. Bakın. Burada yazıyı okuyabiliyorsunuz artık. Şimdi arkadaşlar bun, şunu bir de altındaki sandıkta bir şey yok ama en alttaki sandıkta çok şey var. Şunu, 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 bunu.
Girdim.
Bir ok var. Arkadaşlar tek bir ok var. Şunu alalım. Zırhı. Ve bir olta. Yemek. Tamam. Arkadaşlar şu zırhı giyelim. Oo, çok yakışıklı. Tamam şimdi oha arka... kuzenim havada doğmuş. Şu sandığa da bakalım arkadaşlar.
Hı? Gerçek?
Evet, havadasın.
Hı?
Oo, çok güzel yapmışlar. Güzel masa. Ne biçim şey bu?
Ne?
Çıktı arkadaşlar. Kuzenim çıktı. Oo, yemeğe bak. Mutfak. Mutfağı araştıralım. Bir şey yok. Bir şey yok. Şimdi en alttakini de kesin çıkacak. Hayır. Yanlış. Ha, bunlarda bir şey çıkmıyor arkadaşlar ya. Çok iğrenç oluyor öyle oyun. Şimdi yandaki tuş. Yandaki tuşa tıklayalım. Ne bu arkadaşlar? Siz anlayabildiniz mi? Ha, ben anlayabildim.
Ne?
Arkadaşlar şurada Bize vuruyor ama vurmuyor. Ha, bunlar sandık yerine kullanmışlar. İşte arkadaşlar her açışımızda vuruyormuş ama biz fark etmemişiz. Tabi tek bu açışta. Güzel. Güzelmiş. Şimdi bu katı araştırmadan ikinci kata çıkmayacağız. Kuzenim gene havada doğmuş. Buradan acaba bu ne? Bu ne yapıyor? Ne yaptı? Arkadaşlar sence arkadaşlar bunun ne yaptığını anladınız mı?
Dolu.
He, ben de anlamadım artık, kalsın böyle, ne yaparsın? Ne hali varsa gör. Şuraya girip bakalım. Tuvalet. Tahmin ettim ben tuvalet olduğunu. Ha, güzel bir tuvalet.
Sus sen de amına koyuyor.
Bakalım bu ne? Ye. Aa, duşluk. Çok güzel. Çok güzel ve modern bir ev.
Ne sen neye bağlandın?
Sen S S S'ye mi bağlandın?
Hı?
Delisin çünkü buna bağlanacaksın.
Şifresi ne?
Aynılar zaten.
Hı?
Bizim sabah bağlandığımız. Arkadaşlar bir şey oldu ekranda, siz de gördünüz.
Tamam. Al bağlan.
İyi, ver. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaş kuzenim hep delilik yapıyor. O yüzden
Like like inmeye çalışıyor.
babasından tabletini İngilizce yaptırmış ya deli. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsunuz. Sakın bu şifreyi denemeyin. Yoksa keserim. Sizi keserim. Ali al bağlanıyor. Ama çok güzel bir yer ya. Süper. Arkadaşlar durdurmam gerek. Biraz sonra.
Neyse.
Arkadaşlar şimdi çıktım, geri giriyorum. Heh, tamam. Şimdi devam edelim. Gene ses çıkacak. Çünkü birileri geldi. Neyse arkadaşlar. Oo, bu kaktüsü nasıl ekmişler? Neyse. Ee, kaktüs ekmişler. Arkadaşlar güzel bir ev.
Ya Deniz.
Ya ne ne? Bağlandı zaten, gel.
Hay bağlanmadım.
Tamam, güzel bir yer. Bakalım mutfağın ikinci katına.
Merhaba.
Mutfağın ikinci katına bakalım.
Çekin ağzından bakayım.
Güzel. Hı, teras.
Al. Bunu çekin ağzından.
İyi, Şimdi dedim size.
Aa, İnternet var mı?
Hı hı.
Ne habersin Deniz?
Hadi yukarıda bakalım.
Ne yapıyor anne?
İyiyim. Hiç içeride bir şey mi yapıyor, ne yapıyor, bir şey yapıyor. Bakalım buralara.
Baban gelmiş mi?
Güzel. Yok daha o biraz sonra gelecek.
Ya araba kimin? Sizin değil mi?
Yok o İsmail'lerin.
Yok, otuz bir plakalı.
Zaten otuz bir değiştirdiler plakayı.
Öyle mi?
Arkadaşlar burada da bir oturma grubu var. Güzel.
Evet, bilgisayarla mı oynayacaksınız?
Aşağıdakiyle aynı gibi.
Tabletle mi?
Öyle mi?
Öyle gibi.
Evet öyle mi?
Arkadaşlar şuraya girelim. Gene tuvalet. Aynı şeyler. Tek oturma grubu değişik ama aynı şeylere benzemiyor.
Deniz.
Çünkü aynı şeyler olamaz.
Problem var.
Tamam, problem.
Gel benim dünyama.
Ne var problem varsa senin dünyana girmekle problem değişebilecek mi? Arkadaşlar.
Ya bak sen bağlanmadın mı internet?
Burada da, hı. Tamam. Boş odalar var işte.
İyiyim.
Şuraya girmiş miydi?
Biliyor musun birisi ölmüş. Küçük bir kız ölmüş.
Evet. Evet, küçük bir kız değil, senden daha büyük.
Ee, babasının tüfeğiyle oynarken kafasına.
Evet, salak gibi. Salak bir kız.
Hmm. İyi ki bizde tüfek yok.
Evet, bu arada arkadaşlar bugün biri öldü. Bir tane kız.
Hı hı.
Kuzenimin yaşıtı.
Hayır, hayır.
Sen, sana söylemiyorum. Şimdi bu odalarda bir şey çıkmıyor. Herhalde birkaç kişilik oynanacak bir şey. Çünkü buralar onların odası yapacağız. Herhalde. Güzel bir oda. Zombi istilası. Evet arkadaşlar, böyle bir yer.
Sus artık sen.
Güzel bir ev. Arkadaşım bu arada gelemedi tanıtıma arkadaşım.
Yok bu susmaz. Susmayan köpek.
Ama ben bu evi tanıttım size. Güzel yani. Nereden indireceğini de hemen göstereyim. Hemen buradan Maps for Minecraft yazıyorsunuz Play Store'a. Yazalım. Size yerini göstereceğim sadece. İşte Maps for Minecraft.
Farkında mısın dur?
Evet, fark etmeyeceğim. Maps for Minecraft yazıyor.
Ne?
Yazıyorsunuz. Ve buradan ikinciyi yüklüyorsunuz şunu.
Ya.
Zaten görsele de bakın şöyle. Bunu yüklüyorsunuz. Zaten ben yüklemişim, yüklememe gerek yok. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bu arada şöyle bazı haftada üç video çekeceğiz dedik ama bazen çekemeyebiliriz. Yani şimdi size birazcık map göstereceğim. Ama zaten bu birinci, ikinci bölüm olacak.
Siz bakarsınız zaten YouTube'a hemen yazıyorsunuz ki Minecraft ev tanıtımı yazıyorsunuz. Birinci bölümü zaten siz şimdi izlediniz. İzliyorsunuz da. İkinci bölüm yazıp ikinci bölüm bölümde yazıp bölüm, videonun ikinci kısmını da görebilirsiniz. Üçüncü bölümü de zaten biraz sonra çekerim belki. Zaten ikiyi de biraz sonra, üçü de biraz sonra çekeceğim ama öyle çok sıkıcı olabilir arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi aa, kapatmamışım. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.